Sen sunucudan beş kişi attın mı? Onların kanıtları var zaten. Sen beş kişiyi nasıl attıysan ben de seni sunucudan güzel güzel atacağım.
Harmanım baba nerede çarşaf?
Merhabalar arkadaşlar, ben zurasar. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapacağız? Bugün efsanevi bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar takipçime kışkırtma yapacağım. Öncelikle videomuza geçmeden önce hala aşağıdan kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Bu videoya sizlerden toplamda seksen bir like bekliyorum. Eğer seksen bir like gelirse bu tarz serilerin devamı gelir. Hadi o zaman hiç bekletmeden videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar loncamız açıldı. Açıklama kısmından sizler de loncamıza katılabilirsiniz. Dehşet bir video. Dediğim gibi aşağıdan like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar şu an Selçuk'un yanına gireceğiz bakalım. Takipçim burada. Ben onu çağırmıştım videodan önce. Daha şuradan chat kısmına da göstereyim. Hemen şöyle arkadaşlar. Zurasar olur, Zurasar'ın gel. E, arena pvp falan oynayacağız dedim. Şimdi giriyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. E, şu an bakalım giriyorum.
Kim geldi?
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Hoş geldin kankacım, ne yapıyorsun?
Hoş buldum. Ben de C R'de elimi ısındırıyorum.
Ha, tamam o zaman sen arena P V P'ye gir. Biraz elimiz ısınsın. Ben de daha yeni girdim C R'ye.
Dur bakayım. Geldi birazcık seni yeneyim ya. Ay işte e, gel V S at.
Ha, göreceğiz bakalım kim kimi yeniyor.
Takım daveti attım.
Tamam bekle.
Şimdi ilk başta sen beni ilk başta bir Skywars gerek. Sen beni boşta atmaya oynayacaksın. Ondan sonra şöyle bir kapalı alanda V S gelir yani.
Kankacım e, oltasız var mısın?
Oltasız mı?
Aynen. Ben de o kadar iddialıyım.
Ben olta master'ım.
Bak ben de olta master'ım ama yani o kadar iddialıyım bak.
O tamam.
Oltasız ben de bir içim.
Varım varım gel gel.
Arkadaşlar şu an ben bas konuştum. Arkadaşlar Selçuk'un hayvan gibi mouse sesi geliyor. O yüzden bir susturdum kendime. Şimdi makromuzu açıyoruz. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bas konuşayım. Zaten beni duymuyor kendisi. Bakalım işimizden geçecekmiş. Makro uygulamasını açtık arkadaşlar. Tamamdır. Şunu hatta abi bence bir yirmi beş yapalım Selçuk'un içinden geçmelik. Arkadaşlar makro programında bir sıkıntı çıktı. Makro programı maalesef çalışmadı. Olsun, biz de kol gücümüzle artık Selçuk'u yenmeye çalışacağız. Şöyle bir jitter yapalım. Bir on dört falan yapıyoruz arkadaşlar. Bu tabii ki de yetmiyor Selçuk için. Selçuk bizim içimizden geçiyor. Takipçim olarak cidden bayağı iyi oynuyor. Şu an annem odama girir falan dedim. Selçuk da mikrofonu kapalı, şu an bas konuşla bizi duymuyor. Ben şimdi birazdan Selçuk'a ilk parti geçsin diyeceğim. Selçuk'a çok güzel bir psikolojik kışkırtma yapacağız arkadaşlar. Makro kullanıyorsun falan diyeceğiz. Yani başka olaylar falan anlatacağız. Hadi bakalım, güzel bir video olacak. Hadi o zaman Selçuk'a şimdi bir maçı başlat diyelim. Selçuk başlatabilirsin. Annem odamdan çıktı şu an. Arkadaşlar Selçuk'un içinden geçeceğim de haberi yok ya. Cidden Selçuk'a üzülüyorum. Ya, jitter yapıyoruz arkadaşlar, eğim alamıyoruz. O yüzden o sıkıntı yani. Makro olsaydı mesela daha iyi olurdu. Kankacım bak sende bir şey var ya. Makro falan bilmiyorum.
Yok ya, bilek var kanka daha çok da.
Arkadaşlar bundan önce de video çekimini denedim ama kanka annem odama girdi, biraz sessiz olsana bir daha.
Yani bilmem. Olta mı? Oltaya geç. Tamam tamam.
Annem odama girdi dedim. Arkadaşlar e, bundan önce bir çekim yapmıştım. Ama o çekimde birkaç sıkıntı oldu. Selçuk'un sesi falan biraz şey oldu. Ama Selçuk'a hala kışkırtmayı devam ettiriyorum. Şu an haberi yok hala kışkırtma yaptığımızdan. Yani Selçuk'un hala garibanımın haberi yok. Ama çok güzel bir kışkırtma yapacağız. Selçuk'u ağlatacağız. Makro kullanıyorsun falan diyeceğiz.
Ha.
Yani öyle, çünkü Selçuk makro kullanıyorsun falan deyince hiç hoşlanmıyor. Ben biliyorum takipçim olarak. Yani Selçuk'un içinden geçmeye çalışacağız. Hadi bakalım, ama şu an bizim içimizden geçiyor. Ee, şimdi arkadaşlar e, bir tane olay anlatacağım ona. Kerem, Lord falan biz oturuyorduk. Sen makro kullanıyorsun falan diyeceğim. Hadi bakalım. Ee, Selçuk kanka, e, ben demiştim ya, e, Kerem makro kullanıyorsun falan dedi bize.
Ne demiştim? Hı hı.
Yani sen makro açıyormuşsun falan bizde V S'lerde.
Hı.
Yani kanka neden makro açıyorsun oğlum?
Aynen.
Cidden iyi bir şey değil ki.
Ee, Kerem'le saat kaçta konuştunuz kanka?
Ha? Dün konuştuk.
Dün saat kaçta işte?
Saat kaçta olduğunu tam bilmiyorum ama yani dün konuştuk.
Kerem'in çünkü çünkü Kerem'in bazı saatlerde olmadığını çok iyi biliyorum.
Kankacığım biz akşam konuştuk ama ben sana öyle diyeyim.
Akşam saat kaç kanka? Bizim Kerem dokuzda yatan bir çocuk.
Saat kaçta? Saat kaçta konuştuğumuzu bilmiyorum ama yani söyledi. Makro kullanıyor musun bazı V S'lerde? Lord da hatta yanımdaydı. İstersen yani Lord'u da çağırırız.
Aynen.
O da söyler sana yani. Şahitlerim de var. Ben dedi, e, Kerem dedi ki ben şahidiyim. E, cidden makro kullanıyor.
Aynen, double click makro falan var.
Aynen varmış yani, yani belli zaten. Belli.
Ya aynen aynen. Belli.
Yani cidden makro kullanma. Çok güzel bir şey değil. Yani kol gücüyle oyna bence.
Hı hı. Aynen aynen.
Şuna bak abi. Sadece makro yok. Reach falan da var sende. Reach falan. Her şey var sende.
Yok kanka, o kadar para etmedi. Ya, makro olabildik sadece. O da beleş zaten.
Arkadaşlar. Selçuk kışkırtıyoruz. Hadi bakalım.
Gidip de alacaktım yüz liraya. Onu alacak para kalmadı.
Ha, beş liraya reach aldın değil mi?
Yok ya, beş liraya hiç yok.
Ha, çakalsın Selçuk.
Reach'ler çok pahalı, böyle yirmi otuz lira mı öyle bir şeyler.
Ha, piyasayı, piyasayı da biliyorsun işte Selçuk. Demek ki almışsın.
Ben bir ara görmüştüm. Bir ara görmüştüm on liraya böyle Reach Regedit böyle.
Ha, almışsın işte onlardan değil mi Selçuk?
Yok kanka, ona yok kanka. Ona em, bizim Kerem'de vardı işte Regedit dosyasını istemiştim, vermemiştim.
Arkadaşlar Selçuk içimizden geçiyor. Selçuk artık yeter. Ne kadar iyi oynuyorsun ya.
Onun dışında e, makro kullanmıyorum.
Abi Selçuk bittin sen. E kanka sunucudan dün beş kişi atmışsın. Ona ne diyorsun Discord'dan?
E, ekran açsana kanka ya, bir bakayım ben de nasıl atmışım.
Tamam açıyorum abi, bekle.
Kimlere atmışım merak ettim.
Sonra yani bilmiyorum, çok saçma konuşmuşsun yani. beş kişi atmışsın. Cidden ben bu seni sunucudan atmayı düşünüyorum Selçuk. Yani hem makro kullanman hem bu tavırların falan cidden hoşuma gitmiyor bak.
Okey.
Sana öyle diyeyim ben.
Okey kanka, bir at bana onları.
Bekle ya, şu an biraz el girelim de ben sana yollarım onları.
Kimlere atmışım? Yok yok ya, direkt at. Neyli boş ver.
Tamam ararım abi ama şu an çok aşağılarda kalmışım. Ben onu bulduğum zaman atacağım sana. Şu an yani uğraşamam.
Yok kanka ya.
Kan Şu an yani bak uğraşamam yani. Senin boş işlerine yani o kadar uğraşacak değilim. beş kişi atmışsın. Ben sana neden burada yalan söyleyeyim yani. Orada beş kişi atmışsın. Sana kanıtlayacağım. Kanıtlayacağım yani. Şimdi boş işlerle uğraşacak değilim yani.
Sen bana
Senin boş işlerinle uğraşacak değilim. Dün beş kişi atmış mısın? Atmışsın abi. Bu kadar basit. Dün aramadan beş kişiyi çıkarmış mısın? Çıkarmışsın Selçuk yani. Bence çok uzatma.
aynen.
Ama onların kanıtlarının hepsini yollayacağım sana.
Dün çok
Merak etme.
dün var çok kişi banladım oha yani.
Abi çıldıracağım.
Ne açayım?
Açtım kankacığım ben. Abi Selçuk, Selçuk bize.
Yani kanka ben bir kişiye atmam için sence benim bir moda ihtiyacım yok mu kanka?
Selçuk cidden, cidden Selçuk yani. Oha.
Yani bir mantıken düşünelim yani benim
Ka ey, sen nasıl makrosun galiba? Abandın makroya Selçuk. Abandın galiba. Bayağı güzel abanmışsın.
yani hı hı, aynen.
Yani bana takipçilerin en kötü insanı kim deseler ben sana seni hiç seçerim yani Selçuk cidden. Yani hem makro hem beş kişi atmak falan, ben de seni atacağım bakalım nasıl oluyor. beş kişi atmışsın ya. Ben de seni sunucudan atacağım. Bakalım nasıl oluyor Selçuk. Nasıl bir tepkin olacak
Kanka senin atmana gerek yok ya, ben çıkarım ya birazdan.
arkadaşlar. Ya şimdi çok da bir şey demek istemiyorum.
Yani burada yani yalan yere hiç yetkim yok ya, ben nasıl insan atayım?
Sen ben sana dün moderatörlük vermedim bu sunucuya emoji eklemen için. O anda tamam a- nasıl dün vermedim?
Vermedin kankacığım.
Emoji ekledim bir sürü. Tamam eyvallah, emojileri ekledin. Ama o emojileri de zaten Kerem vermiş sana.
Ben dün
Ondan sonra e, ondan sonra emojileri eklemek için zaten sana moderatörlük verdik. Orada beş kişi atmışsın abi. Adamlar bana yazdı neden beni attınız falan dedi. Yani kanka sonra beş kişiyi sesli aramadan çıkarmışsın Among Us oynarken yani en kritik alanda ve o anda imposter mısın? Neden kankacığım? Bunları açıkla yani, hepsini açıkla.
bu arada sesli aramada attım eee, şey yani dün değil de yani hani yok dün atmışımdır ya, şu Write'ın botu var ya, böyle bir tane çocuk geldi salak salak Facebook'u açmıştı. Ona atmış ona aç atmıştım. Yani Write'ın botunu Destiny söylemişti zaten.
Ha Right'ımı demiyorum ben. Çınar'ı atmışsın.
Right.
Ondan sonra e, Destiny'yi atmışsın.
Şunlara atmışım.
Yani öyle onları atmışsın.
Destiny atmışım.
Fırat'ı bile atmışsın yani. Fırat'ı atmışsın. Yani bizim kitleden atmışsın yani. Onları söyleyeyim.
Ya kanka ne ya?
Çınar'ı hem de iki kere atmışsın. Onu söyleyeyim ben sana.
Aynen kanka aynen.
Yani kankacığım ağlayacaksan oynamayalım. Or burada P V P atıyoruz. iki saat kaçıyorsun bak cidden.
Ağlı iki saat mi? Aa, ben mi kaçıyorum?
Yok kanka, ninem kaçıyor değil mi benim? Baksana.
Sabahtan beri dokundurmuyorum ben.
Kankacığım kaçma artık, kaçma. Gel bir V S atalım artık adam gibi. Arkadaşlar cidden içinden geçiyorum. İçinden geçiyorum.
E, dokun kanka.
Kankacığım bak dokunamıyorsun, vuruyorum bak hala kaçıyorsun bak benden.
Aynen kanka ya. Öndeki benim zaten, arkadaki sensin.
Arkadaşlar çok güzel bir kışkırtma dönüyor. Bakalım Selçuk'u ağlatacağım abi. Selçuk bittin. Kankacığım ben bu arada ciddiyim yani, çok saçma salak işler yapıyorsun burada.
Ne yapıyorum kanka işte ya.
Yani ben sunucudan seni atacağım yani.
Böyle at kanka. Atarsın.
Atarız kanka, sıkıntı yok yani. Sen beş kişiyi nasıl attıysan ben de seni sunucudan güzel güzel atacağım kanka öyle. Ferah ferah atacağım yani.
Sen beni kitleme, direkt kalıcı banla ya.
Banlarız, sıkıntı yok kanka. Arkadaşlar çok güzel bir kışkırtma dönüyor.
Banla, sorunun yok.
Cidden Selçuk'un içinden geçiyoruz abi. Selçuk ya biraz üzüldü ama Selçuk. Ya içinde o duyguyu hisset.
Ama yani bana yani şu anki dediğin şeyler ayıp olmuyor mu sence?
Ayıp olmuyor kanka. Asıl senin yaptığın şeyler ayıp oluyor bence.
Yani hayır, öyle bir şey yapmadım çünkü ben.
Arkadaşlar
Yani o kadar yani kimlere atmışım, isim versen bana bir.
abi göstereceğim ben hepsini. S S'lerini teker teker atacağım. Ama ilk önce seni banlayacağım.
At kanka.
Ondan sonra S S'lerini sana atacağım.
Hayır. Hayır, ilk önce değil. İlk önce sen bana bir at bakayım S S'i.
Zaten biz seninle arkadaş değil miyiz? İlk önce seni banlayacağım güzelce sunucudan. Ondan sonra sana atacağım. Arkadaşlar üzüldü ya.
Atarsın ama ilk önce onları bir at bakayım. Ben dün modluk almadım zaten.
Cidden cidden üzüldü ya.
Ben iki günlük mod aldım. Hatta birinci günde direkt almış zaten. Ben yani bir emoji yüklemek için almıştım.
O, o emojileri de Kerem atmış zaten.
Aynen ya, Kerem attı.
Kankacığım bak artık kaçmadan oynayalım bak şu oyunu. Hala kaçıyorsun bak.
Aynen ya, çok aynen çok kaçıyorsun ya.
Abi arkadaşlar.
Geç bakayım sen bir köşeye.
Bu elden sonra banlayacağım, tamam mı Selçuk? Herkes attığın gibi sen de böyle güzelce banlanacaksın.
Dur bak. Okey okey.
Yani güzel banlanacaksın Selçuk, öyle diyeyim ben sana.
Tamam.
Arkadaşlar hadi bakalım. Selçuk'un ya biraz üzüldü arkadaşlar. Ben de üzüldüğü için çok da üstüne gitmek istemiyorum ama yani yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Kışkırtma, bu da bir video. O yüzden yapacak bir şey yok. Şimdiden üzgünüm Selçuk, içinden geçeceğim dedim. Yani içinden geçiyorum.
Yani ben yani atacak yani ben niye atayım ki insanları?
Kankacığım bak sen sunucudan beş kişi attın dün. Onların kanıtları var zaten.
Ben kime attım am?
Bak ağzım bozultma. Bak kime attım?
Ya gösteririm kanka ben sana, merak etme, gösteririm.
Lan daha ben dün modluk mu aldım?
Her şeyi gösteririm.
Ben dün modluk mu aldım?
Al, yok almadın kanka ya, ben aldım bunu.
Almadım aynen. Dün ben modluk mu aldım Allah Allah.
Allah'ım yarabbim.
Dün zaten rolümü aldınız falan filan.
Abi tamam göstereceğim abi. Her S S'leri göstereceğim sana. Sonra şey falan diyormuşsun abi. Geliyorsun burada dalga falan geçiyormuşsun.
Göster aynen aynen göster. Ne göstereceksin?
Kerem her şeyi anlattı abi bana. Kerem her şeyi anlattı.
Ya Kerem kim ya? Kerem kim? Kerem'le beş günde bir konuşuyorum.
Kankacım dokunsaydın keşke.
Aynen ya dokunsaydım keşke daha setimin canının yarısı bile gitmedi.
Konuşmaktan oynayamıyoruz ki kanka. <laughs> Ya Selçuk'un işte.
Kanka bizim Kerem o kadar aptal birisi değil ki bana öyle şeyler desin. Ben Kerem'le beş günde bir konuşan bir insanım.
Arkadaşlar. Ee, arkadaşlar o zaman bence ilk önce sunucudan banlayalım Selçuk'u.
Yani burada gelmişsin bana e, falan bir şeyler yapıyorsun yani. Ben o emojileri sadece ya yapmadım ama öyle bir şey.
Selçuk yani yapmışsın kankacığım. Şimdi burada yalan söyleme yani.
Kanka aptal mısın? Öyle bir şey yapmadım ben.
Yani yapmışsın abi. Hepsinin denetim kaydını göstereceğim ben sana.
Ben niye atayım öyle bir şey düşün. Ben sadece
Bana gelseler bak Selçuk. Bana gelseler deseler ki takipçilerin en malı kim deseler onu da sen derim kanka. Bunu da net söylüyorum yani.
heh, de kanka de, de. Aynen kanka dersin sen.
Yani ayıpsın abi.
Neden? Çünkü ap, oğlum aptal mısın?
Sunucudan beş kişi atmak kim ya?
Al,
Abi beş insan yani, beş insan onlar ne suç kanka, ne suç yaptı adamlar?
lan lan aptal mısın? Ben beş
Tamam adamlar ne suç yaptı da onları atmak zorunda kalıyorsun? Sana ne yaptılar? Sana bir şey yaptılar mı? Zararları oldu mu onları atıyorsun? Ben bunu anlamıyorum. Ben bunu anlamıyorum. Boş yere adamları atıyorsun Selçuk.
kimlere atmışım? Dur e, göster onları. Göster göster.
Şimdi Selçuk'u banlayacağız.
Ben dün mod mu aldım ama?
Aldın. Aldın Selçuk.
Aldım.
Banlayayım mı seni sunucudan? İstiyor musun? beş kişi attığın gibi ben de seni banlayacağım abi Selçuk.
Ben dün mod mu almışım?
Çünkü çok boş yaptım belki.
Aynen boş yapıyorum kanka şu an ben. Göster bakayım ekranını aç.
Tamam ben seni ilk önce sunucudan banlayacağım. Ondan sonra sana ekranını açacağım.
Dur. Dur dur dur.
Tamam bekle. Sonuçta arkadaşız değil mi? Ben seni banlayacağım. Ondan sonra sunucu.
Hadi ben hadi ben. Yani kimseyle sorunum yok. Bir iki kişiyle sorunum var sadece. Onları da Allah belasını versin konuşmuyorum etmiyorum. Yani ben kime atabilirim? Yani dün modlu kalmadım. Ondan önceki gün modlu kalmadım. Ondan yani üç gün önce ben modu aldım. İki, iki günlüğüne.
Al.
Ondan sonra modumu çektiniz zaten yani. Ben sadece emoji
Evet Selçuk'u attık arkadaşlar. Selçuk kardeşim. beş kişiyi attın. Ben de seni banladım. Bay bay. Hadi görüşürüz Selçuk. Üzgünüm. Yapmak zorundayım.
Ne? Söyle.
Ya banladım kankacığım. Şimdi ben sana S S'leri atacağım.
At bakayım.
Güzelce.
At at.
Atıyorum kanka. Bir dakika.
Ona da soracağım ben.
Arkadaşlar şimdi hemen.
Yani, yani kimleri banlamışım onu düşünüyorum ben.
Tamam gel kankacığım sen buraya.
At kanka.
Ee, farklı kaydet. Hemen atıyoruz. Farklı kaydet. Tamamdır. Şimdi Selçuk'a bunu göndereceğiz abi. Hemen bak bunları banlamışsın Selçuk sen. Aa, Selçuk'a atalım bunu.
Hah, bakayım indir bir şeyler atmışsın bakayım. Hı. E, bu ne H T M L atmışsın.
<laughs> Selçuk kardeşim kışkırtmadaydın.
Lan
Üzgünüm, bunları yapmak zorundaydım.
ya kanka bir şey soracağım.
Selçuk geçmiş olsun kardeşim. Güzel kışkırtmaydı ama.
Bana atmadın değil mi?
Ha, ban attım.
Bana mı attın?
Attım da kaldırırım, sorun yok. Kaldırılıyor yani. Kankacım tepkinle video selam yolla.
Ya kanka ben de
Video selam yolla tepkinle Selçuk.
video mu çekiyor?
Aynen.
Ya ben de diyorum bu çocuk ne diyor bana? Diyor atmışsın diyor beş kişi. Kime attım diyorum. Söylemiyorsun da kime attım? Ben dün bot mu aldım kanka?
Almıştım yani.
Almadım.
Tamam tepkinle tepkinle tepkinle.
Yok almadım kanka ben.
İnandın mı?
Ya tepkim kanka.
Seni üzüldün değil mi attım diye.
Kanka dedim şunu bir dedim ya şunu bir özel çağırın bir söveyim. Ben de diyorum bu çocuk neler diyor.
Yasağı aldım Selçuk, gidebilirsin. O zaman arkadaşlar, o zaman arkadaşlar bu kışkırtmamızın da sonuna geliyoruz. Eğer daha fazla böyle kışkırtmalar istiyorsanız aşağıdan bir like atmayı unutmayın. Dediğim gibi bu videoya seksen bir güzel şehrimize özel artı seksen bir like bekliyoruz. E, artı seksen bir like gelirse Selçuk'a kışkırtmaların devamı gelir. Güzel bir video, güzel video oldu. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.